Hareketler dolaşmayalım oralarda. Bekle dedi. Bekliyorum. Hepinize.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Yemin bu akşam Kanal yedide yeni bölümünü yeni bölümüyle heyecanla beklediğimiz dizimizin muhteşem oyuncularından yepyeni set görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın ardı ardına paylaştığı set hallerini, set görüntülerini izlemek istiyorsanız bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle.